Türkiye uçuşa geçecek, yirmi milyar dolar yolda. Terörün bitmesiyle birlikte bölgenin kalkınması bekleniyor. Kalkınma Yolu projesiyle bölgeye yirmi milyar dolarlık bir yatırımın yapılması öngörülüyor. Irak'ın kuzeyinde yuvalanan terör örgütü P K K'nın silah bırakmaya başlamasıyla birlikte, ilerleyen süreçte gözler bölgenin kalkınmasına çevrildi. Irak Ulusal Güvenlik Konseyi'nin, geçtiğimiz yıl terör örgütü P K K'yı yasaklı örgüt olarak tanımasıyla öne çıkan Kalkınma Yolu Projesi, Irak'ı, Basra Körfezi'nden Türkiye'ye, oradan da Avrupa'ya bağlayacak. Silah bırakma ve terörün sonlanmasının ardından, bölgeyi kalkındıracak Kalkınma Yolu Projesi için de adımlar sıklaşacak. Kalkınma Yolu Projesi'yle Irak ve Türkiye'nin imkanları kapsamlı bir ekonomik avantaja dönüştürülecek. yirmi milyar dolarlık yatırım Çin, Doğu Asya ve Hindistan'dan gelen yükleri Basra Körfezi üzerinden Avrupa'ya taşıyacak Kalkınma Yolu Projesi çerçevesinde, Türkiye'den geçen iki bin doksan iki kilometre demiryolu bağlantısı için yedi yüz yirmi yedi kilometre yeni hat, bin dokuz yüz yirmi üç kilometre karayolu koridoru içinse üç yüz otuz bir kilometre yeni otoyol yatırımı planlandı. Bu kapsamda yirmi milyar dolarlık bir yatırımın yapılması öngörülüyor. Yeni İpek Yolu olarak nitelendirilen Kalkınma Yolu Projesi'nin hayata geçmesiyle, Türkiye ve Irak'ın ekonomik ve jeopolitik statüsü daha da güçlenecek.